Hayat ve Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün tekrardan İzzet'le beraberiz. İzzet, nasılsın?
İyiyim Baransel, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İzzet, geçtiğimiz program bayağı beğenildi, iyi yorumlar da aldı. Genel olarak herkesin en çok sorduğu soru, tabii ki de işin doğası gereği: Bir hisse nasıl alınır, nasıl değerlenir? Öncelikle şöyle başlamak istiyorum sana, şöyle sorayım.
Evet.
Yani bir hisseyi neden değerleme ihtiyacı duyarız?
Güzel soru. Aslında şöyle, değer yatırımı yaparken, daha doğrusu genel olarak yatırım yaparken bizim bir şirketten beklentimiz ne? O şirketten bir kazanç elde etmek, değil mi?
Hı hı.
Şimdi değer dediğimiz şey de aslında fiyattan bağımsız bir olgu ve değer yatırımcısı olarak, bir yatırımcı olarak biz bu aradaki makastan, o değerdeki artıştan faydalanmak üzerine bir oyun planı kuruyoruz kendimize. Çünkü neden? Fiyat dediğimiz şey aslında piyasada o sırada alıcılar ve satıcıların ortak noktada buluştuğu bir sayı.
Hı hı.
Yani değerinden, şirketin karlılığından vesaire bağımsız bir sayı. Peki değer ne? Değer dediğimiz şey aslında şirketin var olduğu süre boyunca elde edici nakit akışlarının bugüne indirgenmiş hali. Şimdi bunların arasında her zaman bir makas açık oluyor. Neden? Çünkü piyasalar hiçbir zaman etkin işlemiyor. Genelde piyasalar abartmayı sevdiği için işte şirketi hiç ilgilendirmeyecek sebeplerden ötürü bazen korkularından ötürü çok fazla satabiliyor. Bazen çok fazla heyecanlanabiliyor. Şirket belki o kadar da fazla bir değer üretmeyecek olsa bile, yani yatırımcısına o kadar kazanç vaat edemeyecek olsa bile hisse fiyatı o genel piyasadaki konsensus belki işte yatırımcılardaki coşku sebebiyle çok yüksek seviyelere gidebiliyor. Şimdi bu durumdan kurtulmanın en iyi yolu aslında o şirketin değerini anlayabilmek. Yani değer dediğimiz şeyi genel olarak bu şekilde tanımlayabiliriz. Ve en özet tabiriyle içsel değer şirketin var olduğu süre boyunca elde edeceği serbest nakit akışının bugünkü değeridir.
Peki bu değeri bulmak için hangi yöntemleri kullanıyorsun? Yani bir şirketin içsel değerini nasıl bulabiliriz?
Şirketin içsel değerini bulmanın farklı yöntemleri var. Bunlardan en yaygın olanı indirgenmiş nakit akımları yöntemi. Bu da kendi içinde farklı alt başlıklara ayrılıyor.
Hı hı.
Mesela firmaya olan serbest nakit akışıyla da bir değerleme yapabiliriz. Öz sermayeye olan serbest nakit akışıyla da bir değerleme yapabiliriz. Bu hangi şirketi, işte hangi sektörü değerlediğimize göre çok değişkenlik gösteren bir soru aslında. Ama bir yandan baktığın zaman farklı işte net aktif değer de yeri geldiğinde içsel değer metodu olarak görülebilir. Çünkü aslında şirketi tasfiye etmeye kalksak, sahip olduğu varlıkları bugün tamamen satışa çıkarsak elimize ne kadar para geçecek? Yani genel olarak aslında indirgenmiş nakit akımları yöntemi içsel değere kesinlikle girer. İşte net aktif değer, tasfiye değeri gibi farklı metotlarla da yine içsel değer ve göreceli değer arasında bir noktada buluşabiliriz.
Bu konuyla ilgili bir şey yazmıştın sanırım. Hani az önce dediğin tasfiye değeriyle ilgili herhalde. Mesela bazen duyuyoruz, diyoruz ki bu şirketin fabrikası bu kadar eder.
Evet.
Peki bununla ilgili o yazıda şeye değinmiştin. Hani bunun aslında şirketin değeriyle ilgili her zaman bir etken olmayacağına değinmiştin. Onu biraz açar mısın?
Aslında şöyle, Çok önemli noktaya değindin çünkü şu ayrımı iyi yapmak lazım. Şirketin geçmişte yaptıkları başka, gelecekte yapacakları başka. Ve değeri etkileyen unsurlar aslında gelecekte yapacakları, gelecekte elde edeceği nakit akışları. Ya zaten var olduğu süre boyunca dediğim nokta şu. T anından işte sonsuza doğru, ileri doğru gidecek şekilde ne kazanacak bu şirket? Şimdi geçmişe dönüp baktığında şirket işte iyi kazançlar açıklamış, şu kadar şu kadar milyar dolarlar yatırım yapmış, işte bu kadar arsalara sahip olmuş, kapasite kullanımını arttırmış vesaire. Bunlar güzel şeyler tabii ki. Ama gelecekte bir fayda sağladığı sürece. Şirket belki o dönemde o yatırımı çok feasible görmüş. Çok makul olarak görmüş yani. Ve belli bir para harcamış. Diyelim ki 1 milyar dolar para harcamış. Ama sonradan bakmış ki aslında o kadar da mantıklı bir karar vermemiş. İşte belki konjonktür değişmiş. Belki işte şirket beklediği verimi alamamış vesaire.
Hı.
Sonra yavaş yavaş operasyonlarını küçültmeye başlamış. İşte bu durumda biz o değeri hala da maliyet üzerinden bakıp 1 milyar dolar ederi var olarak göremeyiz. Belki 200 milyon dolar, 300 milyon dolar, 500 milyon dolar farklı farklı değeri olabilir.
Piyasa genelde zaten şirketin faaliyetinden edeceği kâra odaklanıyor. Yani varlıklarından değil genel anlamda. Bunu dediğine bir örnek var.
Aynen.
Özellikle pandemi dönemi artan talepten dolayı, birikmiş talepten dolayı bunun rehavetine kapılıp kapasite artışı yapıp sonra o fabrikasının neredeyse elden çıkartma durumuna gelecek şirketler de var etrafımızda.
Evet, sürekli oluyor. Hala oluyor bu arada. Reel faizin yüksek, bu kadar yüksek olduğu dönemde.
Yani bu dediğin iyi bir örnek yani. Bir de şeyden bahsettin. Bir dediğin içsel değerini buluyoruz. İndirgenmiş nakit akımlarıyla işte. Bir de göreceli değerlendirme yöntemlerinden bahsettin.
Hı hı.
Onlar nelerdir?
Görece değerleme yöntemleri aslında çarpan analizi kullandığımız değerleme yöntemleri. Ya bu nedir mesela? Fiyat kazanç oranıyla değerleme yapmaktır. Piyasa değeri defter değeri, firma değeri FAVÖK, belki firma değeri satışlar gibi farklı metrikler, rasyolar da bunun içine dahil edilebilir.
Hı
Burada da yaptığımız şey aslında şirketin kendi içsel değerini bulmak değil ama akranlarına, benzerlerine bakarak eğer bu şirketler kendi özelliklerine göre işte büyüme hikayesi, yeniden yatırım oranı, ne bileyim farklı farklı karakteristiklerine göre bu kadar ediyorsa bizim şirketimiz kaç çarpanla değerlenmeli? Ne olmalı? Bu sorunun cevabını bulmaktır. Aslında hisse senedi yatırım dışında mesela gayrimenkul alırken de bunun bir benzerini yapıyoruz. Herkes oturup sonuçta işte bu ev bu kadar kira üretiyor. 20 sene boyunca elde tutsam işte risksiz getiri falan gibisinden hesap yapmıyor. Ne yapıyor? İşte yan apartmandaki işte benzer bir ev, bir tık belki emsal payını falan filan hani değiştiriyorsun.
hı.
Sonrasında ona göre bir kıyas yaparak fiyat biçiyorsun. Ama o da tam olarak bir değer değil. Az önce dediğim gibi fiyat biçmiş oluyorsun. O yüzden çarpan analizi, işte göreceli değerlemede bunları hesaba katmak lazım. Genel olarak bu şekilde özetlenebilir.
Peki sen hisse seçiminde bunları nasıl kullanıyorsun? Mesela ne kadar göreceli değerlendirme kullanıyorsun? Ne kadar indirgenmiş nakit akımlarına bakıyorsun? DCF kullanıyorsun?
Güzel bir soru. Şu an için %50-50 diyebilirim belki. Çünkü ya bazı şirketlerde projeksiyon yapmak beni yanıltabiliyor. Çünkü şimdi çok ileri bir seviyede olmadığım için yani ben öyle 30-40 yıldır değerleme yapmıyorum ki çoğu kişi de yapmıyor zaten. Her şirkete böyle indirgenmiş nakit akımlarıyla yaklaşmak doğru olamıyor biliyor. Çünkü duygularımız vesaire bu işin içine girdiği için bazen çok abartabiliyoruz. Bazen de çok var olduğundan daha az değerliymiş gibi görebiliyoruz. Çünkü aslında şöyle bir durum var. Biz değerleme yaparken bu göreceli değerlemede de içsel değerlemede de aynı, değişen bir şey yok. Hep etrafımızdakilerin, piyasadakilerin fısıltılarına, onların görüşlerine maruz kalıyoruz. Ve otomatikman kendi modellerimize, değerlerimize de bunu enjekte etmek zorunda kalıyoruz. Ya benim de sahip olduğum bazı işte hisse senetleri var. Bunlarda eğer piyasada duyduğum çok fazla yorum varsa ona göre bazen işte içsel değer yöntemindense farklı işte belki göreceli çarpan analizlerini vesaire kullanabiliyorum. Ama genellikle ağırlığımı içsel değere, indirgenmiş nakit akımları yöntemine vermeye çalışıyorum. Çünkü özellikle son 1,5-2 yılda onun öneminin daha çok arttığını düşünüyorum. Hem enflasyon muhasebesi kaynaklı, hem yüksek reel faiz ortamı kaynaklı. Yani çarpan analiziyle bunları aslında çözmek pek kolay değil. Mesela bankalar, sigortalar işte aracı kurumlar hariç neredeyse bütün finans şirketlerinde enflasyon muhasebesi uygulanmadığını gördük. Şimdi bunların çarpanlarını BIST'teki diğer enflasyon muhasebesi uygulayan şirketlerin çarpanlarıyla kıyaslamak mümkün değil. Neden? Birisi nominal bir değer, öbürü reel bir değer. Bu ayrımları yapabiliyor olmak lazım. Şimdi değerlemede çok tehlikeli böyle noktalar var. Onları doğru şekilde ayırıp kendimize uyacak olan silah seçtiğimiz zaman çarpan analizi yapmışız, işte içsel değer yapmışız. Çok da fark etmez bence. Çünkü sen kendine uygun silah aldıysan eğer bir şekilde onunla iş yapabiliyorsun.
Hı. Senle daha önce de konuşmuştuk bu konuyu. Bu göreceli karşılaştırma olarak söylemiştin işte FK'yı ya da diğer unsurları, metrikleri. Şey hatasına da düşüyoruz.
Hı hı.
Mesela bakıyoruz ve işte mesela son bir yılı alıyoruz, son 5 yılı alıyoruz. Diyoruz ki son 5 yılın FK ortalamasını alıyoruz ama geçtiğimiz 5 yılın 3 yılı negatif reel faiz döneminde.
Evet.
Hem de çok ciddi bir miktardı ve oradaki faizde değerlemeler üstünde etkisini de biliyoruz zaten.
Aynen.
Aldığımız ortalama doğru sonucu vermeyebilir. Yani.
Kesinlikle. Yani çarpan analizini çok doğru yapmak lazım.
Hı.
Dikkat edilmesi gereken birçok nokta var ve böyle baktığın zaman aslında İndirgenmiş nakit akımları yöntemi, işte ne bileyim net aktif değer gibi içsel değer yöntemlerinden çok da kolay olmadığını görüyorsun. Niye? Çünkü en önemli soru şirketin çarpanı kaç olmalı? Yani kaç FD, FAVÖK, kaç FK, kaç PDDD gibi sorular türetiyorsun ve bunların cevabını verebilecek şekilde, altını doldurabilecek şekilde gittiğin zaman aslında bütün yöntemlerde benzer bir yere çıkıyorsun. Çok farklı bir yola çıkmıyorsun. Ve az önce bahsettiğim gibi geriye dönüp çarpanlarla baktığımız zaman şimdi son 5 yıl dedin ya mesela.
Evet.
Son 5 yıla bakınca pandemiden çıkış dönemiyle başlıyoruz ilk başta. İnanılmaz bir negatif reel faize doğru gidiyor. Orada bir ertelenmiş talep etkisi var. Siyasi olarak çok hareketli, gerek işte Merkez Bankası yönetimi vesaire olsun. Çok hararetli bir dönem geçiriyoruz. Sonrasında ciddi bir kur şoku görüyoruz.
Evet.
2022 yılında yani tarihimizdeki galiba en yüksek negatif reel faiz döneminden geçip 2023 yılında artık daha yüksek faiz ortamına başlıyoruz ve sürekli bir enflasyon var. Enflasyon sürekli yüksek. Bu da değerlemeleri çok bozan, şirketlerin karlılıklarını, insanların ahlakını bile çok bozan bir şey aslında. Enflasyon çok büyük bir problem. O yüzden o son 5 yıla baktığımız zaman ortalamalarda ciddi sapma görebiliyoruz. Ve orada mean reversion, yani ortalamaya geri dönmeye oynuyor olmak çok yanıltıcı olabiliyor insan için. O yüzden hepsini kendi bağlamında değerlendirmek, işte neden o dönemde öyle fiyatlanmış, şimdi neden böyle fiyatlanıyor gibi sorulara cevap arıyor olmak bizi doğru bir noktaya götürecektir bence.
Ben de katılıyorum sana. Hatta yani son yıllarda, son bir buçuk iki yıldaki yani yeni gelen yatırımcıların en büyük hatalarından biri de bence bu oluyor. O yıllarla karşılaştırmak oluyor herkesi. İlk girdikleri zaman, pandemi sonrası.
Evet, aynen öyle.
Ya bunu böyle söylüyorum, ben de aynı hataya düştüm bu arada.
Ben de yapıyorum.
Normal yani, herkes düşe kalkıyla.
Hepimiz yapıyoruz. Aynen. Ya bunun da farkında olmak lazım. Hep hata yapıyor olacağız aslında. Ya sürekli. Hani az önce dedim ya 30-40 yıl sonra belki daha iyi yapıyor olacağım vesaire. O zaman da hata yapacağımın farkındayım ama. Sonuçta ben sürekli sürekli mükemmel bir şekilde ilerlemeye çalışırsam kafayı yerim yani aslında. Bu kadar incelikle her şeyi çözmek mümkün değil.
Evet.
Bunun için değerlemeyi çok iyi bilmek lazım ama değerlemeyi de destekliyor olmak lazım. Hem senin portföy yönetim stratejilerinle, işte psikoloji yönetiminle, ne bileyim araştırmalarınla vesaire bunların hepsinin birbirini besliyor olması lazım.
Bir de değerleme konusu şöyle: sen istediğin kadar yani bu dediklerine hakim ol. Hala elinde olmayan bir sürü şey var. Yani seninle alakalı olmayan bir sürü metrik var. Değerlemeyi etkileyecek. İşte bizim başımıza geliyor şu an hani bulunduğumuz yani coğrafyadan dolayı başımıza gelecek şeyler var.
Tabii.
Hani sen istediğin kadar her şeyi hesapla ama komşu ülkeni hesaplayamıyorsun, seçemiyorsun. Hani kendi ülken için dahil hesapla ama diğer tarafları seçemiyorsun.
Aynen.
Ne olacağını bilemiyorsun. O yüzden dedim yani burada mükemmeliyetçi olmak için çok zor bir alan yani çok.
Ya işte bu Tabii kesinlikle. Yani belli bir risk alıyoruz ki onun karşısında bir getiri bekliyoruz sonuçta biz. O yüzden o riskleri tamamen minimize edip her şeye hakim olacağım gibi bir noktaya gelmek de bence verimliliği düşürüyor.
Ya bunu diyorum diye şey de yapmamak lazım ama hani e, olayları basitleştirirken çok da yanlış bir noktaya gelmemek lazım. Ben o yüzden olabildiğince böyle gizli saklı kalmış şeyleri, dipnotlarda olanları, ne bileyim şirketlerin geçmiş haberleri, işte kapta paylaştıklarını vesaire iyice irdelemeye çalışıyorum. Ama işte bunların hepsi dengede kalması gereken şeyler.
Peki net aktif değerden bahsetmiştin. Onu kullanma biçiminin, sıklığın ne durumda şu an?
Hı hı. Uzun süredir en çok kullandığım yöntem sayılabilir aslında. Çünkü
Biraz da şey bir soru oldu. Bildiğim için öyle bir soru sordum.
<laughs> Portföyümde ağırlıklı olarak gayrimenkul şirketlerini bulundurduğum için aslında uzun bir zamandır mecburen kullanıyorum.
Hı hı.
Onu da nasıl kullanıyorum? Aslında şirketin varlıklarının önce açıp değerleme raporlarına bakıyorum. Onun dışında işte finansal tablolarına bakıp diğer varlık ve yükümlülüklerine, borcunu, ertelenmiş vergi yükümlülüdür, ertelenmiş gelirleridir. Bunların hepsini bir model haline getiriyorum, bir tablo haline getiriyorum. Bir yandan değerleme raporlarında sadece orada gördüğümüz işte mevcut durum KDV hariç değer değil de e, nasıl değerlenmiş, neye göre değerlenmiş, gerçekçi değerlenmiş mi, bu varlık nakit akışı üretebiliyor mu, üretemiyor mu gibi farklı konuları sorgulayıp bunlara göre aslında o modeli yine altını doldurarak ilerlemeye çalışıyorum. Sonrasında da aslında kafamda belirlemiş olduğum bazı işte iskonto oranları var. Yani bunlar daha yüksek riskli şirketler için, mesela konut üreticileri için bir tık daha fazla kalabiliyor. Zaten piyasada da genel görülebileceği üzere en çok iskontoyu bunlar sahip oluyor genelde. Onun dışında yüksek kira gelirine sahip olan şirketler daha düşük iskontoyla fiyatlanıyor. Ki bu herkesin de malumu zaten. Herkes bunun farkında. Benim de orada olması gerektiğini düşündüğüm bazı değerler var. Yine her şirkete ayrı ayrı olarak belirlemiş olduğum. Onlar üzerinden ilerleyip en yüksek potansiyelli hangisi ise, en yüksek potansiyel demek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama risk getiri olarak bana en cazip gelen hangisi ise onda pozisyon bulunduruyorum ve çok ciddi bir fiyat hareketi, o potansiyeller arası %10, 15, 20 gibi farklılıklar oluşmadığı sürece bir değişiklik de yapmıyorum.
Anladım. Ya bunu şey için sordum. Hani mesela sen DCF'i sevdiğini söylüyorsun. Atıyorum. Yani burada e, GYO şirketlerine DCF yapmıyorsun ama. Ya da...
GYO şirketinde DCF yapmıyorum denebilir mi bilmiyorum. Çünkü şimdi bazı varlıkların değerleme raporları zaten aslında yine DCF ile yapılıyor. Mesela bakıyorsun şirketin AVM'si var, işte oteli var vesaire.
Doğru.
Nasıl değerlenmiş diye baktığın zaman işte bir projeksiyon yapmışlar. Bunu belli bir serbest nakit akışı öngörmüşler. Onu iskonto etmişler vesaire. Ben de sıfırdan kalkıp kendim yapmaya çalışmıyorum ama belki biraz tersine mühendislikle bu değerleme ne kadar doğru ne kadar yanlış bunu sorguluyorum. Ama onun dışında direkt olarak işte bu şirket 2025'te bu kadar, 26'da, 27, 28'de bu kadar serbest nakit akışı üretecek deyip bir DCF yapmıyorum. Sadece bir parçası oluyor diyebilirim.
Evet. Yani şunu vurgulamak istemiştim. Yani burada bir yöntemin fanatiği olmanın hiçbir gereği yok. Yani sektörden sektöre Şirketten şirkete hepsini bilmenin faydasını şey yaparsan.
Aynen.
Yani yeri gelir bazen gerçekten bir çarpan analiziyle ortalamalarından çok uzaklaşmış bir şirkete de radarına girebilir. Bakarsın. Ondan sonra daha detaylı incelemeye başlarsın ve çok iyi para kazanırsın. Yeri gelir DCF yaparsın. Net aktif değerine bakarsın. Yani hiçbirini şey yapmamak lazım. Yeri gelir sadece bir hikaye olur hani. Bazen ona inanırsın. Güven verir. O, öyle bir yatırım yaparsın. Mesela bunu hiç kullanıyor musun şeylerde, yatırım tarzında?
Ya dediğim bazen nasıl?
Bir hikayeye yatırım yapma. Hani gerçekten hikayesine inandığın bir şirkete. Şu anki verilerinden çok daha.
Evet, yapıyorum. Ya sana bahsetmişimdir zaten. Önceki videoda söylemiştim. Mesela portföyümdeki şirketlerden bir tanesine karşıt yatırımcıyla bakıyorum ve uzun zamandır aslında zararda olduğum bir pozisyon.
Hı hı.
Ama o zararı tolere edebilecek potansiyelde sahip olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü şirketin arkasında kimsenin beğenmediği veya inanmadığı bir hikaye olabiliyor. Mesela bu tamamen bireysel bir hikaye.
Hı hı.
Ama gayrimenkul sektörü daha makro, daha sektörel bir hikaye mesela.
Hı.
O yüzden hikayeleri tabii ki kullanıyorum. Hatta benim bir ara Twitter'da kullanıcı adım Anlatılar ve Sayılardı. Belki biliyorsunuz. Çok sevdiğim bir kitap. Damodaran'ın kitaplarından. Bu kitapta şunu anlatıyor aslında özetle. Şirketlere sadece böyle bir hikayeymiş veya sadece bir sayıymış olarak görmemek lazım. Çünkü bazı şirketlerin çok kuvvetli hikayeleri olabiliyor. Çok güzel büyüme potansiyelleri olabiliyor. Ama bunu sayılarla destekleyemiyor. Veya bazen değerlemeleri çok yüksek seviyelere gelebiliyor. Ama bazı şirketlere de bakıyorsun, iyi kar üretiyor. Güzel serbest nakit akışı üretiyor. Çarpanları düşük gözüküyor. Ama arkasında hiçbir hikaye yok. O şirket destekleyebilecek bir büyüme potansiyeli yok. İşte öyle olunca da aslında ikisini ayrı ayrı ele almanın çok bir anlamı kalmıyor.
Hı.
Ben olabildiğince birleştirmeye çalışıyorum. Hem hikayeleri hem sayıları. Alabildiğim her şeyi yani bir arada kullanmaya çalışıyorum.
Şey yapıyor musun İzzet? Mesela şu an bilanço dönemindeyiz. Bilançosu bir çeyrek, iki çeyrek iyi gelebilecek şirkete de yatırım yapıyor musun? Mesela değerlemesinden bağımsız mı yapıyorsun bunu? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Önceden aslında daha bilanço odaklı gidiyordum diyebilirim.
Hı hı.
Şirket bir iki çeyrek sonra nasıl bilanço getirecek? Tamamen buna bakıyordum. Bu özelliğimi hala kaybetmedim. Hala da şirketin nasıl bir bilanço açıklayacağı ile ilgili kar tahmini, FAVÖK tahmini, işte ciro tahmini, bunları yapıyorum. Ama piyasanın da her zaman bunu bilançoya göre fiyatlamayacağının farkındayım. Bu çok güçlü bir katalizör bu arada. Özellikle bizimki gibi bir piyasada. Çünkü hep söylüyoruz yani momentum bizdeki en büyük faktörlerden bir tanesi. Bu sadece insanların psikolojisi, insanların işte o hisseye akın etmesi kaynaklı bir durum değil. Çünkü bilanço da aslında çok önemli bir gösterge. O şirketin fotoğrafı gibi bir şey aslında bilançosu.
Şu anda kötü gelecek bir bilanço olsa bile o hisseden vazgeçmiyorum. Veya sırf tek bir çeyrekte şirket iyi bilanço açıklayacak diye pozisyon almıyorum. Ama hala daha yatırım tarzımın bir parçası. Ve bunun da aslında para kazandırabilecek bir yöntem olduğuna inanıyorum yani. Bir iki çeyrek iyi bilanço açıklayacak şirketlere veya işte hani kötü çeyrek geçirecekse ona göre pozisyon almak bence okey. Ama bakıyorum mesela işte şirketin dipnotlarına, diyor ki Euro'daki %10 artıştan bu şirket 300 milyon zarar edecektir. Tamam mı? Şimdi ben biliyorum Euro bu çeyrekte mesela %10 arttı diyelim. 300 milyon zarar göreceğim biliyorum zaten en baştan. Ama o şirketin nakit yaratma gücüyle alakalı bir durum değil o. Kambiyo zararı fiktif bir zarar. Yani şirketin döviz pozisyonundan dolayı etmiş olduğu bir zarar ve hala da şirket aynı şirket. Değişen çok bir şey yok. Böyle durumlarda da tolerans gösterebiliyorum daha fazla. O yüzden her zaman bakmıyorum diyebilirim.
Yani çünkü şöyle bir şey de yaşanıyor bu bilanço dönemi özellikle. Yani şirket kar ettiyse iyidir, alalım, ucuzdur ya da pahalıdırla alakalı bir yorum yok. Şirket zarar ediyorsa, mesela zarar eden bir şirkette, mesela üst üste 3 çeyrek zarar yazmış bir şirkette ucuz olabilir deme değerleme açısından.
Tabii canım, şimdi şirketin zarardan kâra dönme hikayesi çok güçlü bir hikaye aslında. Çünkü orada çarpanlarla da göremediğim bir durum var ve otomatikman bazı yatırımcıları elemiş oluyor. O yüzden tekrardan bu şirket kâra geçtiği zaman işte o filtrelerle o işte ne bileyim göz önüne çıkmaya başladığı zaman şirket otomatik olarak daha iyi fiyatlamaya başlıyor.
Evet.
Ama onu kestirebilmek çok kolay bir iş değil bence. Ne zaman olacak, nasıl olacak vesaire. Çünkü bizim borsamızda baktığın zaman zarar açıklayan şirketler pek çoğu aslında uzun yıllar boyu zarar açıklıyor. Hakikaten şirket var olmaması gereken bir şirket belki. Ama bir finansmanla bir şeyle döndürüyor işlerini ve hala da borsada bulunmaya devam ediyor. Bunları ayıkladıktan sonra eğer geçici bir şey gördüysek zarar, orada güzel fırsatlar çıkabilir. Onları da değerlendirmek lazım.
Burada yine başta konuştuğumuz şeye geliyor. Mesela sadece işte rasyolara bakarak değerleme yapmaya çalışırsanız bu şirketleri direkt kaçırırsınız. Zararda olan şirketin rasyoları çok uçuk çıkacak yani.
Aynen.
Yani asıl olan bilançoyu incelemek, tüm değerleme metriklerine hakim olup hangisinin o an ihtiyacınız varsa onun üzerinde yoğunlaşmak diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi şey de olabilir.
Aynen.
Kur farkından zarar etmiş olabilir ya da ertelenmiş vergi geliri olabilir. Yani faaliyeti dışında bir unsurdan dolayı karı o çeyrek yüksek ya da düşük gelmiş olabilir. Bu şirketin aslında değerini uzun vadede etkileyen bir şey olmaması lazım.
Şunu da eklemek istiyorum. Mesela FAVÖK çok bakılan bir metrik şeyde, değerleme tarafında. Bunun sebebi de şu aslında.
Hı hı.
Az önce bahsettiğimiz nakit dışı giderler, işte amortisman olsun. Mesela genelde esas faaliyetlerden diğer gelirler, diğer giderler altında bulunan işte kambiyo geliri veya kambiyo zararı olsun. Bunları arındırıyoruz ve FAVÖK direkt olarak gördüğümüz değer olmuyor belki. Ona bazı ayarlamalar yapıyor.
Ve o şekilde bir değere ulaşıyoruz. Yani aslında tahakkuk esaslı o şeyden, muhasebesel sistemden çıkartıp bu şirket bize ne kazandırıyor, ne vaat ediyor, ne kadar nakit akışı sağlayacak. Hani bundan gidiyoruz. O yüzden de mesela hani FAVÖK'ten başlayıp işte vergiyi, yeniden yatırım oranını vesaire düşüp belli bir noktaya gelmeye çalışıyoruz. Bu noktada nakit akışını insanların daha iyi kavraması gerektiğine inanıyorum. Ve onu çözdükten sonra, aslında nakit akışını öğrendikten sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor.
Altın noktanın değerleme konusunda nakit akışı olduğunu düşünüyorsun.
Kesinlikle. Ha, bir de son bir ekleme daha yapmak isterim. Değerlemeyi çok fazla böyle bir bilimsel, akademik bir iş gibi görmemek lazım. Aslında bu biraz sanat, biraz ticaret, biraz yatırım, finans, muhasebe vesaire. Ve en başta söylediğim gibi daha çok sanat ağırlıklı bir şey. Çünkü sen geleceğe yönelik bir projeksiyon çiziyorsun, bir hikaye yazıyorsun. Sen kendi öngörülerini döküyorsun orada. Sadece o Excel'in içine bir takım sayılar doldurdum, şey yaptımla bitmiyor. Bütün video boyunca aslında o yüzden bunu vurgulamaya çalıştım. Önemli olan onun altını doldurabilmek. Şimdi sen oraya bir değer girdin, bir sayı girdin ama niye girdin? Bunun cevabını verebildikten sonra işler çok daha kolaylaşıyor. O algıyı eğer oturtabilirsek, yani değerlemenin mantığını çözebilirsek çok da böyle karmaşık bir halde olmadığını ve sandığımızdan daha basit olduğunu görmüş oluyoruz. Ya benim için böyle oldu en azından.
Sana katılıyorum işte ama işte dediğin şey değerlemeyi asıl zor yapan şey senin dediğin durum. Yani çünkü çok girif bir iş değerleme işi. Yani sadece sayılarla da alakası yok. Sadece psikolojide alakası yok. Sadece hikayenin peşinden gidersen yanılırsın. Sadece sayıların peşinden gidiyorsan şu an hani insanları geç, bir sürü bilgisayar sistemleri, makineler var.
Evet.
Hani onlar daha iyi performans gösterir o zaman.
Evet.
Ama ne yani iki tarafta da giden yanılıyor. Yani bunun bir dengesini bulup formülü yok ya.
Denge her şey ya.
Evet, denge bir de gerçekten de bir formül yok. Yani bazı konjonktürde bazı denge işe yarar. Hani ama <laughs> bazı işler bir değişir. Bu sefer her şeyi değiştirmen gerekir yani. Ama dediğine katılıyorum yani.
Aynen.
Bir nüans var. Onu yakaladığın an kafanda bazı şeyler daha oturuyor. Biraz bunun için zaman gerekiyor, tecrübe gerekiyor.
Evet. Ya her şeyden biraz biraz ya işte, yani kendini besliyor olacaksın.
Evet.
Sürekli kendini geliştiriyor olacaksın. Ya benim yapmaya çalıştığım şey de bu. Yani değerleme konusunda, araştırma konusunda mesela bu bahsettiğim bütün konularla ilgili kendimi sürekli olarak biraz besliyor, biraz geliştiriyor olmak. Yoksa nihai işte bu sihirli formülü buldum diyeceğim bir şey yok. Kimsenin de yok zaten. Yani Joel Greenblatt'ın tek öyle bir iddiası var ki güzel de bir, iyi de bir yatırımcıdır. Magic Formula diye bir kitabı var. Tavsiye ederim insanların araştırmasını, okumasını. Ama böyle kristal bir küre, sihirli bir formül gibi arayışlardan ziyade Kendimizin en iyi halini, kendimizin en iyi işte olabileceği yatırımcı profilini oldurmak adına bunları öğrenmek, bunlara uğraşmak çok daha mantıklı. O zaman zaten asıl işin çok karmaşık, kompleks olmadığını görüyorsun. Yani atomu parçalamak olmadığını görüyorsun.
İzzet, ağzına sağlık. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yo, diğerleri başka videoların konusu olsun.
Aynen, yine devam ederiz. Hatta şöyle diyeyim, bilanço dönemi de geliyor. Belki beğendiğimiz sektörleri falan da konuşuruz bir sonraki videoda.
Olur. Olur bakalım. Yine en kısa zamanda görüşmek dileğiyle o zaman.
Görüşmek üzere. İzleyen herkese de teşekkür ederiz.